Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir haber ajansının bu ülkede bulunan 369 Kazakistan vatandaşının sınır dışı edileceği yönündeki haberi tartışmalara yol açtı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı haberin eski tarihli olduğunu açıkladı.
Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir ajansın 11 Aralık 2024 tarihli haberinin yeniden servis edilmesi üzerine Kazakistan Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı ve endişeye mahal olmadığını bildirdi. Söz konusu haberde Amerika Birleşik Devletleri'nin başlattığı yeni göçmen politikası kapsamında bu ülkede kaçak bulunan 369 Kazakistan vatandaşının sınır dışı edileceği iddia edildi. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı açıklamasında içerik incelendiğinde ajansın söz konusu haberinin 11 Aralık 2024 tarihinde yayımlandığı anlaşılmaktadır. Bundan dolayı söz konusu haberin Amerika'nın yeni göçmen politikasıyla hiçbir bağı yoktur ifadelerine yer verildi. Bakanlık, dezenformasyonun önüne geçmek için haberlerin yayımlanmadan önce teyit edilmesi gerektiğinin altını çizdi.